Tamam balım, tamam. Fazla oyalanmayalım, geç kalmayalım da.
Ben çağırayım mı?
Çekeceğim bir eyeliner, bir ruj ya.
Annemin mükemmel makyajı eyeliner ve ruj.
Ki?
Az kaldı.
Anne bu kadar çok makyaj yapma sen ha.
Eyeliner da sürsün, tamam. Bitti.
Yok, kuruyor ucu. Ucu kuruyor.
Ha. Emin misin?
<laughs> Eminim.
Çeviriyor. Gözümü kırpmamam lazım. Hiç kırpmadım. <laughs> Döndü tepeme. <laughs> Şuraya kadar çekebilirsin.
Anne benimki nereye kadar görüyor musun?
Dedim ki kız olsun.
<laughs>
<laughs>
Bitse bile ikincisi var. Anne gözün çok kırpıyorsun.
Aşkım gözüm yandı o yüzden.
Kır.
Vallahi dur dur tamam. Ah tamam. Hı. Benim de buram parlatsana sendeki gibi.
Highlighter. Ha tamam, onu da mı yapayım? Ben onu istemezsin diye düşünmüştüm.
İsterim isterim isterim.
Biliyorum.
<laughs>
Gel çeneni de şey yapalım, parlatalım.
Gözün görünsün.
Annem benim şurama yaptığımdan da istiyormuş. Şaşırttı beni. Ben istemez diye hiç teklif etmemiştim. Bana da.
Bak. Bu benim kızım.
Anne sus.
Kimin prensesi bu? Bu benim prensesim. Çok güzel makyaj yapar. Amanın da büyümüş. Annesine makyaj yapmış.
Her gün şeyleri ister.
Na na na.
İyi mi?
Güzel.
Bak gözleriyle ateş fırlatıyor, alev fırlatıyor bu kadın.
Bak bak Almina.
Hadi bak daha yeter, gına geldi.
Annem bu allıklardan kullanıyor, anneme bu allıktan yapacağım.
Sen benim allığımı mı çaldın?
Ben senin allığını çalmadım, seni çal... <gasps> Ah! Anne! Nefes alamam.
Ne allık böyle sürülür, ver.
Anne hayır bırak.
Aşkım allık böyle sürülür.
Kendini soytarıya çeviriyorsun, farkında mısın?
Almine lütfen test. Hayır hayır lütfen ver.
Anne bana dön.
Aşkım allık <laughs> böyle sürülür.
Anne allık oraya sürülmez. Anne allık buraya. Bronzer değil bu.
Aşk.
Bana da.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Yo bak bilmiyorsan anne en azından izle.
Anneciğim lütfen yapma da evde ben öyle sürüyorum.
Dur.
Demek o yüzden süremiyorsun sen evde.
Hiç Almina, Allah'ıma en azından izin ver ben süreyim lütfen.
Hayır. Bırak dön.
<laughs> Ya benle belaydı bulaştı.
Ya sus.
Makyajımı kendim yapacağım ya.
Dur. Allah'ım ben anneme ne zaman bir şey tamam sen yap desem o işi yapamıyorsun ya anne bak.
Aşk olsun, en güzelini yaparım ben.
Dön ya.
Maşallah almadın kozmetik üründe kalmadı. Bu ne kızım? Kızım bunun adı ne? Bu neymiş?
Toz allık.
Bu da toza. Oo, benim hiçbir zaman. Abine benim niye yok toz allığım?
<laughs> Ne bileyim al, alsaydım.
Sen niye alırken bana da almıyorsun? Ben Allah'ı çok severim. Şöyle şöyle sürerim. Olmaz.
Buraya sürülmez allıkta.
Oraya sürülür.
Anne sana videosunu izleyeceğim.
Hadi girelim iddiasına.
Neyine?
Girdik arkadaşlar iddiasına.
Allık buraya sürülmez, buralardan sürülür.
Allık şöyle sürülür. Şöyle.
Allık hani yanak için ya asıl. Çene için değil. Tamam.
Girdik iddiasına.
Arkadaşlar girdik. Nereye sürülüyor yazarsınız. Allık çok
Bak şöyle şöyle. Şöyle yaparsan.
O bronzer oluyor ya anne.
Hmm, allık. Neyse rujumu verebilir misin lütfen?
Ay benim çilli anne. Sen makyaj yapmak için bir öğretici video falan hazırlayacağım.
Ya ne olur ne olur. Çok ihtiyacım var.
Aa. Kriz geçirmeli videomuzun sonuna geliyoruz. Ruj süreceğiz.
Ruju ben süreceğim.
Hayır ben süreceğim. Sen benim kalbimi sıkıştırıyorsun.
Kim kim?
Ben seninle sana makyaj yaparken benim kalbim sıkışıyor.
Yok anne, anne kurban.
Teşekkür ederim anne, olmasa bana. Ve bana dön lütfen.
Almina bir şey söyleyeyim mi? Makyaj yapmasını biliyorsun da.
Ya ruj sürüyorum. <laughs> Konuşuyoruz.
Biliyorsun da kızım. Biraz daha hızlansam, pratik pratik yapsam mesela.
Tamam. Tamam. Sen sussan ben zaten pratik yapacağım ama sen benim dediklerimi hiçbir şeyini yapmıyorsun. Anne bana dön diyorum, dönmüyorsun.
Ben
Sus diyorum, sus diyorsun.
dudağına ruj yetmiyor.
Bak yetmiyor, yettirmeye çalışıyorum. Dur.
Ben yine bundan süreceğim ya.
Anne bir dur.